Bu yarışı kazanacağız ve Şakir'i bulacağız.
Evet, inanmak aşermenin yarısıdır.
O laf öyle değil.
Sus ve cıstaklı müziğimin tadını çıkar.
Mama macera, başta facia, sonu harika. Yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur aa demeyin bence. Bu oyuna katılmak deneyin bence.
Taktik maktik yok, hadi bam bam. Şakir'le başa çıkamazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kanmaz. Yapamazsın deseler de yine aldırmaz.
Necati abi portala girdi, bölümleri geçti. Güvenmedi Remzi, çıktı mı tersi. Teşekkürler mersi, dandini dandini dastan dikti.
Onun adı Şakir, oyunlara hakim. Edin onu takip, Necati abi sakin. Koca bir macera ne olacak sanki? Peki Hakan nakarat neydi?
Nakarat yok.
Ne demek yok?
Nakarat yok. Nakarat yok. Nakarat yok. Nakarat yok.